Ama kuryeyi gördüm ben.
Yaralanan arkadaşımız da bu mahallenin çocuğu, öteki kavga eden de buranın insanı. Ya ikisi de bizim mahallemizin çocuğu. Hani burada çevredeki, çünkü gece olay on birde olduğu için biz olayı bilmiyoruz. Bu çevreden anlattıklarına göre arkadaşımız ee, on bir civarlarında işte burada motosikletle geliyor. Aralarında bir tartışma çıkmış. Tartışma çıkınca bizim ölen arkadaşımız rahmetli evden koşuyor, silah, şey bıçak alıp geliyor. Ondan sonra burada da ee, ötekiler de burada bekliyor. Sonradan yukarıdan aşağı gelirken diyor ki e, nerede o diye bağırarak geliyor. Ondan sonra aşağıda arbede esnasında dört beş kişiler karşı tarafta. İşte aralarındaki yine arbededen dolayı birinin elinde herhalde bıçak, kesici bıçak varmış. O da arkadan sokmuş. Ondan sonra da polislerin gelmesiyle e, şahıslar kaçıyor. Herhalde bildiğimiz kadarıyla iki darbe. Biri kasık şuradan almış. Ondan sonra biri de omuz, şey, göğsünün burasından almış. Yani vallahi sonrasındakini biz, biz bilmiyoruz çünkü ben e, on birde evde oluyorum. Çünkü ben burada oturmuyorum. Beşiktaş'ta oturuyorum. Hastanede sabaha karşı e, ameliyat almışlar. Ameliyatta e, kalbi durmuş. Sonra kalbini e, çalıştırmışlar. Ha, şimdi bilmiyorum ki, şimdi ikisi de mahallenin çocuğu. Hani burada her gelen herkesi şeyi bilmez. Hani tartışırsın, başka yerde tartışırsın, mevzuyu burada olursun ama hani bu da daha önceden herhalde aralarında bir tartışma mı vardı ki? Çünkü geldiğinde motosiklete çarpmış. Hani orada aralarında güreş gibi hani kavga çıkmış. Hani akıbetini kimse bilemez.